Kayıt Dışı İktisat Video kanalından herkese merhaba. Ee, bugün merhaba Cem.
Merhabalar.
Bugün yine Cem'le beraberiz, Cem Oyvat'la beraberiz ve biraz daha hani aslında e, günlük olmayan meseleyi konuşacağız. Gene güncel olduğuna inandığımız bir mesele ama hani günlük böyle döviz kurları artmış azalmışla ilgili değil. Hani şu anda Türkiye gündeminde finansal anlamda belki bunlar var ama biz biraz daha bundan kopup e, gene güncel olduğunu düşündüğümüz ama günlük olmadığını düşündüğümüz bir konuyu konuşacağız. Geçen hafta aslında birazcık başlamıştık e, iktisat eğitimini konuşmaya. E, özellikle makro iktisata yoğunlaşmıştık geçen hafta. E, bugün de gene iktisat eğitimini, yani sadece makro iktisatla sınırlı kalmadan genel anlamda e, belki lisansa biraz daha fazla odaklanırız. Zaman kalırsa yüksek lisans doktoruyla konuşabiliriz. Belki onu ayrı bir videoda yaparız duruma göre ama e, lisans eğitimiyle başlayarak aslında biraz iktisat eğitimini konuşmak istiyoruz. E, Türkiye'de ve dünyada e, konuşmak istiyoruz açıkçası. E, tekrar hoş geldin Cem. E, Ben istiyorsan genel bir çerçeve çizeyim.
Hoş bulduk Ceyhun.
Ondan sonra sen de görüşlerini söyle, söylersin. Şimdi aslında burada e, ben iki husus konuşabileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki yani aslında pek çok farklı boyutunu da konuşabiliriz ama e, bir tanesi e, hani eğitimin içeriği konusu aslında. Hani biraz daha e, işte çoğulcu e, bir iktisat eğitimi yapılıyor mu? E, yani farklı görüşlere açık bir eğitim var mı? Farklı görüşler e, derslere, müfredatlara veya dersler içerisindeki syllabuslara yansıyor mu, yansımıyor mu? Ders izlencelerine yani yansıyor mu, yansımıyor mu? Bir bunları konuşabiliriz belki. İkincisi de biraz daha böyle teknik olarak yani e, programların katılığı, programların içindeki derslerin e, işte miktarı, e, esnekliği vesaire gibi konuları konuşabiliriz. Ben önce ikincisiyle başlayayım. Çünkü ikincisi daha kolay konuşması hem de biraz daha hani belki daha hani e, Cem'le de aslında uzlaşabiliriz o konuda. Hani aynı görüşe sahip olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi geçen programda da söylemiştik.
Hı.
Cem iktisat lisansı okumamıştı. İşletme mühendisi mezunu. Ben iktisat lisansı okudum ama E, sonrasında işte Cem yüksek lisans doktora yaptı iktisat alanında, ben de aynı şekilde. E, ama hepimiz yani ikimiz de lisans seviyesinde de ders verdik, veriyoruz. Yüksek lisans doktora seviyesinde de ders verdik, veriyoruz. E, yani şimdi ben kendi görüşüme kendi yola çıkarak söylüyorum. Önce bir tabii izlenimimi anlatmak istiyorum biraz Türkiye ve dünya karşılaştırmasında. Türkiye'de e, bu tek yani e, derslerin esnekliği, programların katılığı, içeriği anlamında E, Türkiye'deki iktisat lisans programlarının böyle belki işte altı yedi, belki sekiz olabilir hani ama iki elin parmaklarını geçmeyecek e, sayıda program dışında çok katı olduğunu düşünüyorum. Geçen pro- videoda da bundan bahsetmiştim birazcık. E, yani Türkiye'deki iktisat lisans programlarının müfredatında derslere baktığımız zaman derslerin çok önemli bir kısmı işte ne bileyim ben e, şeylerle dolu. Ee, işte hukuk dersleri, muhasebe dersleri ve bunların hepsi zorunlu bu arada. Hani seçmeli de değil. Hani seçmeli hukuk dersi almak veya seçmeli muhasebe dersi almanın bence hiçbir sakıncası yok eğer öğrenci ilgi duyuyorsa ama zorunlu derslerle dolu. Zorunlu pek çok iktisat dersiyle dolu. Yani seçmeli olabilecek pek çok iktisat dersiyle dolu. Bu biraz işte hani e, Belki işte programda veya üniversitede olan öğretim üyelerinin sadece o alanlara ilgi duyması ve o alanlar dışında belki de ders vermek istememesi, veremeyecek olmasıyla alakalı olabilir. Geleneksel olarak da olabilir ama oldukça katı programlar. Bunların tabii ki istisnaları var. Ee, örneğin mesela bizim yani tabii diğer e, programlarda da eminim ki vardır. Ee, dediğim gibi yani sonuçta istisnalar var ama yani ben kendi bildiğimi söyleyebilirim. Boğaziçi Üniversitesi İktisat Lisans programında e, üçüncü ve dördüncü sınıf neredeyse tamamen seçmeli. Yani üçüncü sınıfta bir tane zorunlu ders var. O da ekonometri dersi. Bir dönem zorunlu sadece. Dördüncü sınıfta da bir tane zorunlu ders var. O da bir dönem zorunlu. Türkiye ekonomisi dersi. Onun dışında bütün dersler seçmeli. Yani öğrenciler isterse e, bölümden belli seçmeli dersler alabiliyor ki pek çok hani farklı yelpazede ders açılıyor. Yani işte deneysel iktisattan tutun da iktisadi düşünce tarihine, post-Keynesyen iktisattan tutun da işte büyüme kalkınmaya kadar veya işte ileri seviyede makro iktisada kadar vesaire. E, bunlar yapılıyor. Böyle bir şey de olabilir. Yani bu sonuçta bayağı esnek olduğunu gösteriyor programın. Öğrenciye biraz daha seçme şansı tanıyor ki yurt dışında da aslında gidişat böyle. Yani Cemlerin hani Greenwich'te durumu nasıl bilmiyorum ama e, hani Amerika'daki pek çok bölümde e, hani University of Massachusetts Amherst'te Cem'in doktorasını aldığı kurum mutlaka öyledir. Ben Boston University'de ders verdim. Minnesota'da verdim. E, işte N Y U'da, New York Üniversitesi'nde verdim. Columbia'da verdim. Bunlar da şey e, yani bir iktisat diploması almak için almanız gereken zorunlu ders sayısı işte ne bileyim sekiz dokuz, hadi bilemedim maksimum ondur. Ee, onun dışında seçmeli dersler alırsınız. Hatta bundan dolayı da çok rahat bir şekilde işte öğrenciler çift anadal, hatta üçlü anadal, yani Amerika'da double major'a ek olarak bir de triple major var. Üç tane bölüm bitirebiliyorsunuz dört veya dört buçuk beş senede. Çünkü bölümlerin kredi gereksinimleri çok fazla yüksek değil. Ortak derslerde de tamamlayarak bunu yapmak mümkün olabiliyor. Ee, iyi öğrenciler bunu yapabiliyor.
Burada bir şey söyleyebilir miyim Ceyhun? Aslında bu dediğin şey, yani fazla seçme dersi olması biraz daha Amerikan eğitim sistemine daha özgü bir şey. Yani
Avrupa'da da pek böyle bir şey yok. Kıta Avrupa'sında galiba değil mi? Hatta belki İngiltere'de değil.
ya, yani benim İngiltere'de o kadar yok, Amerika'daki kadar yok. Ee, bildiğim kadarıyla Almanya'da da yok. Belki sen daha iyi biliyorsundur.
Yok, kıta Avrupa'sı daha katı.
Ee,
Zaten bizim üniversite sistemimiz de biraz kıta Avrupa'sından esinlenerek vaktiyle kurulmuş olduğu için gene istisnalar dışında e, onun bir yansıması da olabilir tabii aslında bu.
ya Amerika'da Liberal Arts College diye bir şey var. Yani gidiyorsun Liberal Arts College'a. E, Liberal Arts College diye bir işte küçük okullar var. Orada yani her şeyi alıyorsun. Yani gidiyorsun mesela ekonomi artı dans e, double major yapıyorsun mesela.
Hmm.
Veya ekonomi artı atıyorum e, ne bileyim yemek, gurmecilik <laughs> e, anadalı yapıyorsun.
Aynen.
Orada, yani orada çok açık uçlu olabiliyor.
Degustasyon falan.
Aslında ben de ama sana katılıyorum. Yani e, lisans eğitiminde biraz daha böyle açık uçlu olabilmek, e, tercih öğrenciye bırakabilmek daha güzel olabilir gerçekten, evet.
Yani şöyle Cem, Türkiye'de Türkiye'de ticari işletmeler hukuku dersinin zorunlu ders olduğu iktisat programı var. Şimdi hani ticari işletmeler hukuku dersinin E, bu üçüncü sınıf hukuk dersi de normalde hukuk fakültelerinde zorunlu olduğu iktisat bölümünde olması kadar, yani tamam, isteyen öğrenci tabii ki alsın. Ben o dersin anlatılmasına karşı değilim tabii ki ama dans da alabilir. O işte ticari işletmeler hukuku da olabilir ilgisine göre ama zorunlu olması kadar abes bir şey bence olamaz yani.
Yani doğru, evet. Daha, ama biraz da şunu da görmek gerekiyor Cem. Bu biraz kaynaklarla da alakalı olan bir şey. Yani biraz bürokrasiyle alakalı olan bir şey. Tabii farklı bölümlerde öğrencinin ders alabilmesi, alamaması. Ama biraz da tabii e, bu kadar geniş çaplı ders verebilmek için e, çok daha fazla öğretim üyesine de ihtiyaç var. Yani birazcık da maliyet.
Veya daha fazla ilgi alanına sahip öğretim üyesine, doğru söylüyorsun. Yani bu tabii teknik kısmı.
Evet.
Ee, bu teknik kısmı ile ilgili daha fazla konuşulabilir ki zaten yani yüksek lisans ve doktora yapmak isteyen öğrencilerin birazcık e, aslında e, derslerini matematik dersleriyle zenginleştirmesinin ben doğru olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani bu şey, şey anlamında değil, ideolojik bakmıyorum burada olaya. Hani e, daha heterodoks iktisat çalışacaksanız da, daha e, ortodoks iktisat çalışacaksanız da e, matematiksel araçları öğrenmenin e, faydası olacağını düşünüyorum. Tabii ki yani bu demek değil ki e, yani işte ne bileyim ben biraz daha hani interdisipliner diğer mesela matematik dışında interdisipliner işte siyaset bilimi, psikoloji, sosyoloji, e, hatta belki biraz işletme gibi alanlardan da ders almayasınız ama e, matematiksel altyapının e, ne tür iktisat yapılacaksa yapılsın güçlü olmasının faydalı olacağı da kanaatindeyim ki işte aslında biraz da ders programları esnek oldukça e, bu tip e, interdisipliner veya e, teknik işte matematiksel dersleri almak şansı da yaratılmış oluyor öğrenciye. Çünkü ders programı çok katı olunca yani işte dönemde bir tane vesaire seçme hakkınız olunca bir sürü zorunlu ders size yüklenince zaten onların saatleri de böyle diğer alabileceğiniz diğer bölüm derslerinin saatleriyle çakışıyor. Zaten alamıyorsunuz. O zaman zaten iyi bir iktisatçı olma şansınız da pek kalmıyor açıkçası. Hani biraz esnek programın da öyle bir artısı var aslında.
Evet, yani iktisatçı biraz daha tabii e, geniş bakış açısıyla bakmasında fayda var iktisatçının.
Değil mi? Hani Keynes'in şey lafı vardır ya, iyi iktisatçı e, hani hem işte filozof olmalı, hem iyi bir matematikçi olmalı, iyi bir statesman olmalı. Yani siyaset bilimi de bilmeli, devlet adamı olmalı. E, hani dolayısıyla hani e, böyle bir iktisatçının yetişmesi için de aslında biraz esnek ders programı olmasının faydalı olduğu kanaatindeyim. Bir de şeyi konuşabiliriz Cem aslında. Şimdi bu asıl daha zor kısma geldik biraz belki. E, derslerin içeriği yani ve e, işte farklı böyle çoğulcu görüşlere açık olup olmadıkları kısmı. E şimdi Türkiye'de benim izlenimim, sadece onu söyleyeyim sonra sözü sana bırakacağım. Sen o konuda biraz daha fazla konu, yani şey görüşlerin daha şey olabilir. Şimdi Türkiye'de benim gördüğüm yine tabii bir ayrım var. Yani e, gerçekten böyle yurt dışından doktoralı iktisatçıların fazla sayısının fazlaca olduğu, işte büyük şehirlerdeki üniversiteler diyeyim. Gene iki elin parmaklarını belki geçmez. E, bunların bir kısmında e, Bu hani işte daha bu işin bilinçli yapıldığı, hani e, nasıl diyeyim, farklı iktisadi görüşlerin gerçekten bilinçli bir şekilde öğrencilere anlatıldığı farklı derslerle okullar olduğunu görüyorum. Yani örnek verebilirim mesela buna. E, işte bizim Boğaziçi Üniversitesi'nde var gene dediğim gibi. Hani tek kısmı kendi üniversitesinden habire örnek veriyor diyecekler ama e, biz de gerçekten e, farklı bakış açılarına sahip öğretim üyeleri de var. E, part-time girip ders verenler de var o farklı bakış açılarına sahip öğretim üyeleri arasından ve farklı dersleri açmaya çalışıyoruz. Onun dışında aklıma gelen e, bu zamanlarda, son yıllarda e, işte pek çok iktisatçı bünyesine katmış olan Kadir Has Üniversitesi'nin iktisat bölümü var. Onu belki söyleyebiliriz. E, veya onun dışında e, Cem, sen takılmış olabilir misin şu anda? E, işte Kadir Has İktisat'tan bahsediyordum tam takılmadan evvel. E, onlar son yıllarda öne çıkmaya başladılar. E, onun dışında Ankara'da ODTÜ var. E, uzun yıllardır zaten o da farklı iktisadi görüşlere e, cevaz veren dersler var orada da. Ankara Üniversitesi var bildiğim kadarıyla yine. E, yani dolayısıyla hani e, böyle bölümler var ama bir yandan da hani Türkiye'deki bölümlerin önemli bir çoğunluğu da aslında e, yani çok böyle işte tek düze e, hani farklı böyle görüşlere çok da fazla açık kapı bırakmadan hani dersler veriyorlar. E, hani daha böyle hep belli bir görüşün yansıması şeklinde gidiyor programlar. E, bir de öyle bir ayrım var e, diye düşünüyorum. Türkiye için durum böyle. Tabii dünyada da böyle. Dünyadaki durumda ayrıca konuşuruz istersen. Bu sırada ama senin e, Türkiye ve Türkiye'den yola çıkarak dünyadaki e, bölümlerin ders müfredatlarıyla ilgili söylemek istediğin, içerik yönünden söylemek istediğin bir şey varsa sen şimdi ekleyebilirsin istersen.
E, tabii yani ben açıkçası daha genel konuşacağım. Çok uzun süredir Türkiye'de e, e, ders vermediğim için, yani Boğaziçi'ndeki yaz okulları dışında. E, yani burada iki tane mesele var bence. Birincisi hangi derslerin verildiği. İkincisi de ana derslerin niteliği. Şimdi bence ikisinin de e, daha çoğulcu bir yaklaşımla verilmesi gerekiyor. Burada çoğulcudan kastım, yani İngilizce olarak bunu pluralistic e, kelimesini kullanıyorlar. E, farklı iktisat okullarının bakış açılarını verebilmek. Yani tek bir bakış açısına bağlı kalmamak, tek bir bakış açısının veya özellikle neoklasik iktisat bakış açısının gerçek doğru olduğu e, tezinden biraz uzaklaşmak burada önemli. E, yani mesela bir mikro makro dersi verdiğiniz zaman bence hani farklı bakış açıları anlatabilir. Neoklasik bakış açısı da anlatılabilir ama onun yanında Keynesyen, hatta gerekirse Marksist e, bakış açılarının da veya daha kurumsalcı e, işin içine girmesi gerekiyor bence. Ve bunu da farklı bakış açılarını, yani farklı iktisadi okulların e, tezlerini anlatırken e, E, tabii şey yapmakta fayda var. Yani e, bu tezlerin, yani farklı iktisadi düşünce okullarının tezlerinin nasıl bir politikaya tekabül ettiğini ve belki hatta nasıl bir siyasi görüşe tekabül ettiğini de söylemekte fayda var. Çünkü öğrettiğiniz materyali ben e, e, gerçek dünyayla da ilişkilendirmek gerekiyor. Tabii burada zor olan şey şu, e, daha işte post-Keynes, yani işte Marksist e, veya işte ana akım iktisadın biraz daha dışındaki bakış açılarını anlatmak için sizin materyale ihtiyacınız var. Yani neticede bir makro mikro dersi verdiğiniz zaman bu makro mikro kitabı dersinin bir kitabı olacak. Ee, yani daha çoğulcu yaklaşımları içeren kitaplarda sınırlı açıkçası. Ee, bu dersleri bu şekilde vermenizi sağlayacak. Ee, hatta bu aslında daha heterodoks e, e, iktisat programlarında da problem benim görebildiğim kadarıyla. Mesela ben işte University of Massachusetts Amherst'te işte doktoramı yaptım, ders de veriyordum orada. Benim gözlemlediğim, herkes heterodoks iktisat anlatmak istiyor ama mikro makro dersinde çok olan şeylerden biri ana akım bir e, iktisat kitabı alıyorsunuz. Oradaki materyali öğrencilere öğretiyorsunuz. Sonra onun öğrettiğiniz şeylerin eleştirisini yapıyorsunuz. E şimdi burada problem şu tabii, hani siz e, öğrettiğiniz şeyin tabii eleştirisini yapmanız güzel bir şey ama e, neticede bu öğrenciler de zamanının büyük çoğunluğunu işte şey işe yaramadığını söylediğiniz bir şeyi öğrenmekle geçiriyorlar. Yani onun o yaparken belki o kısmının olması gerekiyor. Her iktisadi düşünce okulunun tezinin eleştirisinin yapılması gerekiyor ama yanında daha e, anlamlı bir alternatif de gösterebilmeniz gerekiyor ki işin zor kısmı bu. Yani tabii ki piyasada bir sürü heterodoks iktisat kitapları var ama bir mikro makro ders verdiğiniz zaman sadece heterodoks olması da tek kriter değil tabii ki. E, neticede bu kitabın işte problem çözümleri var, işte ne bileyim uygulamaları var, işte şusu var, slaytları var, bir sürü başka materyalle geliyor. E tabii e, bir Mankiw gibi mesela işte veya işte bir Blanchard gibi çok satan bir kitapta bu problem çözümü işte video işte falan filan kısımları daha gelişmiş oluyor. Ee, yeni çıkan alternatif kitaplarda bu yönler daha eksik oluyor. Ee, tabii buna yeni alternatif kitap çıkıyor. Mesela Core e, projesi var. E, İktisat Giriş kitabı olarak yazılan işte Samuel Bowles, Wendy Carlin'in e, başında olup yürüttüğü ama bir sürü farklı iktisatçının olduğu. E, yani alternatif bir kitap olarak o önerilebilir. Ama tabii Core projesinin de hani açık söyleyeyim e, gene özellikle makro kısmında e, neoklasik iktisattan çok da uzaklaşmayan tarafları var. Yani Core projesi enteresan bir proje. Orada yani e, açık, e, kamuya açık bir kitap yazılıyor. Bir sürü farklı insan tarafından yazılıyor ama o farklı insanların hepsi de ne yaptığını bilmiyor. Yani ben Core projesinde mesela olup da hani çok işte Marksist kökenli, gerçekten ne yaptığını bilen insanlarla da tanıştım. Ama e, açıkçası yani heterodoks iktisat diye bir şey var mı? İşte Sam Bowles heterodoks mu ya gibi sorular soran, yani olayla çok alakası olmayan insanlarla da tanıştım projenin içinden. Yani dolayısıyla materyal biraz problem. Materyali birazcık da e, öğretim üyesinin e, kendisinin üretmesi gerekiyor. Daha ço- en azından şu anda daha çoğulcu bir yaklaşım e, elde edebilmek için. İkincisi de şu, belki e, bu bilmiyorum, bu konuda ekleyeceğim bir şey var mı Ceyhun?
Ya şu var, önce sözünü kesmek istemedim de şimdi iki, iki hususa itiraz edeceğim.
İkincisini.
Bir tanesi hani işe yaramayan modelleri öğret öğrenmek zorunda kalıyorlar dediniz. Ben ona şöyle katılmıyorum. Yani e, her model belli e, dönemlerde belli sonuçlar için işe yarıyor olabilir.
Hayır, şunu söyleyeyim. Hayır, şöyle, bir açıklayayım mı?
Dolayısıyla hani her zaman da işe yaramak zorunda değil. Yani her model her zaman dünyanın her yerinde her zaman geçerli olacaktır diye bir şey bence söz konusu değil ve dolayısıyla hani her işte iktisadi dönemde geçerli olacaktır diye bir şey söz konusu değil. Belli dönemlerde işe yarıyor olabilir, belli dönemlerde yaramıyor olabilir. Veya belli varsayımlar altında yarıyor olabilir. Belli varsayımlar tutmadığı zaman yaramıyor olabilir. Sadece onu söylemek istedim.
Yani şunu söyleyeyim, orada şu manada söyledim. Yani dersi öğreten insan işe yaramadığını düşünüyor. Dolayısıyla o e, dersi öğreten insan o modeli öğretmek için çok ciddi bir zaman harcıyor. Hatta dersin büyük çoğunluğunu buna e, adıyor. Ondan sonra onun işe yaramadığını anlatmaya çalışıyor. Yani bu yaklaşımda bir sıkıntı var.
Doğru, doğru. Bir de, bir de ikinci itirazım da şeyle ilgili. Ee, bu kitap, yani ben buna kitap fetişizmi diyorum biraz aslında. Şundan dolayı, yani hani bir kitap yok. Hani diyorlar ki işte piyasada böyle hani farklı çoğulcu bir kitap yok mesela tırnak içerisinde. İşte varsa da hani eksikleri var vesaire. Hani en azından mainstream kitaplar gibi, işte Mankiw'in kitapları gibi albenisi yüksek, alacalı bulacalı kitaplar daha az heterodoks perspektiften. Doğrudur ama ya ben aslında bir dersin illa takip edilmesi için böyle standart, motomot, chapter chapter böyle kesinlikle hiç bozmadan takip edeceğiniz bir kitap olması gerektiği kanaatinde de değilim. Yani tabii tam yüksek lisans doktora gelseniz hani çoğunlukla böyle. Yani o kitaptan bir chapter, bu kitaptan bir chapter, şu makale, bu makale, işte şuradan bir şey vesaire gibi şeyler olabiliyor. Yani ama aslında iktisat derslerinin bir kısmında da öyle oluyor. Özellikle üçüncü ve dördüncü sınıf derslerinde. Ya ben şimdi mesela büyüme kalkınma ekonomisi dersi veriyorum. Tamam, bir tane kitap var. E, Todaro Smith'in yazmış olduğu ama tamamen de o kitabı izleyeceğim birazcık ama ya baştan sona o kitaba daha bağlı kalmak zorunda değilim. Veya mesela Boston Üniversitesi'nde ben e, Economics of Poverty and Discrimination diye bir ders verdim. E, yani tamam, bir sürü kitaptan farklı farklı chapter'lar kullandım bir dönem boyunca. Hani illa bir kitaba bağlı kalmadım. Mecbur da değilim bağlı kalmaya zaten. Hani çok teknik bir ders olmadığı sürece, yani ne bileyim ben İstatistik gibi mesela, ekonometri gibi. İlla o kitaba bağlı kalacağız, o kitap dışından da hiçbir yere ayrılmayacağız diye bir şey söz konusu da değil. Yani yoksa eğer gerçekten çoğulcu bir perspektifi yansıttığını düşündüğün bir kitap, e sen yansıtacaksın o zaman öğretim üyesi olarak. Yani işe yaramayan model olduğunu düşünüyorsan anlatma işe yaramayan modeli. Yani veya doğrusunu anlat. Yani illa bir kitaptan anlatmak zorunda değilsin ki. Bir, ne bileyim bir makaleden bir grafik koy, internetten bir şey koy. Yani şu anda zaten günümüz çağı bilgi çağı. İşte her taraftan kaynak akıyor, veri akıyor. Hepsini kullanabilirsin diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum?
Yo, haklısın. Bence de zaten öyle olması lazım. Ya da işte belli bir kitaba belki bağlı kalıp işte e, dersin bir kısmını onunla öğretip başka bir kısmını başka bir kitapla öğretebilirsin. Yani ona çok katılıyorum.
Mesela.
Yani burada şunu söylemek istiyorum ama e, olayın biraz daha çetrefilli zor olduğunu söylemek istiyorum. Neticede bir kitaba bağlı kalarak bir dersi öğretmek e, daha kolay bir şey ama bir kitap dışında e, kendi problemlerini üretmek. Çünkü öğrencilere yani pedagojik açıdan özellikle giriş derslerinde neticede belli problemler, belli sorular vermen gerekiyor. Onları kendinin öğretmesi, yaratması tabii daha fazla zaman alan bir şey. Yani onu da görmek gerekiyor. Yani o yüzden hani şunu diyeyim, hani keşke e, yani keşke sağlam, daha ço, ço, çoğulcu yaklaşımları içeren kitaplar olsaydı manasında söylüyorum biraz.
Anladım. Yani doğru. Farklı şey yapmaz. Dediğim gibi hani bu şey demek değil. Çoğulcu bir ders verilemez demek değil. O kitabın var olmaması demek.
Tabii tabii tabii. Tabii hatta verilmeli yani.
Şart değil yani. Hani aynen tabii tabii.
O konuda şey.
Yani ben, hatta orada güzel bir şey vardı. Biz e, e, doktor, tabii o doktor için söylemiş ama doktorda da mesela biliyorsun mikro iktisatta ki aslında o bile bayağı bayağı eski kalmaya başladı artık ama e, yani doksanların başında yazılmış bir kitaptan bahsediyoruz. Mascarell, Whinston and Green mikro teori kitabı.
Hı hı.
Hani ama yine mikronun iyi kötü e, bir tane kitabı var. Yani hani en azından ilk dönem okutabileceğin tamamen bir kitap olarak düşünebilirsin. Oyun teorisi chapter'ları biraz ködük kaldı artık ama e, sonuçta bir kitap vardı böyle gerçekten en azından beş altı chapter böyle takip edebileceğin. Makroda hiç öyle bir şey yoktu ve var gene bir sürü kitap ama işte yani ondan bir chapter, bundan bir chapter. Biz de soruyorduk yani hocalara niçin böyle bir yüksek lisans doktora seviyesinde bir kitap yok diye. İşte o Tom Sargent'a atfedilen bir söz vardı. Tim Keogh söylemişti onu. Tom Sargent tabii neoklasik bir iktisatçı diyebilirsin. İşte N Y U'da ve meşhur Sargent Lindquist kitaplarının yazarı, işte çok teknik iktisat çalışan e, şeylerden, hocalardan bir tanesi. E, o hatta işte hani şu anda da bir Python'la ilgili de bir kitabı çıkıyor. E, iktisatta kullanımları ile ilgili. E, ya onun bir sözü var işte. O da diyor ki şey e, yani biz bilinçli olarak aslında bir makro iktisat kitabı yazmıyoruz. Çünkü yani öğrencileri tembelliğe sevk etmek istemiyoruz. Tek bir kitaba bağlı olacağız. Orada her şey yazacak ve ben oradan okuyacağım, bitireceğim.
Bu kitabı okudum mu bitti, tamam. Böyle bir şey yok. Yani hani bilim gelişiyor. Geliştikçe de her kitap sonuçta aynı edition, farklı bir edition'da bunu hani keep up etmek zorunda değil. Dolayısıyla da hani e, öğrenciler de birazcık oradan biraz okusun, buradan biraz okusun. Öğretim üyeleri de tembellik yapmaması lazım. O da zengin bir syllabus oluşturacak. Readinglerle, outside readinglerle kitaba bağlı kalmadan yer yer zenginleştirecek dersi ve hani böylece hani o tip kitap bağlılığından, hani bağımlılığından kurtulabiliriz diye düşünüyorum. O da hani özellikle çoğulcu iktisat arayan öğretim üyeleri ve öğrenciler için de e, çok zengin kaynaklar var yani şeyde, piyasada.
Hı.
E, daha az albenisi olabilir ama hani ne bileyim ben daha böyle canlı grafikler, işte hani Mankiw'daki gibi böyle güzel şekiller vesaire belki bir tık daha zayıf olabilir yani ama e, bu hani kaynak yok demek değil, onu söylemeye çalıştım sadece.
Anladım. Yani bir de şundan bahsedebiliriz bence. Ee, bir iktisat programını daha çoğulcu yapmak için e, bana göre iki tane dersin olması şart. Bunlardan birincisi iktisat tarihi, diğeri de iktisadi düşünce tarihi. Hatta bu sadece lisansı değil, doktora seviyesinde de bence mutlaka olmalı. Zaten eskiden işte Amerika'daki doktora programlarında bu dersler varmış. Sonradan kaldırılmış. Tabii e, daha işte heterodoks iktisat programlarında hala var bu dersler. E, hatta zorunlu oluyor bazılarında. Şimdi bu neden?
Sizde U S Amherst'te iktisadi düşünce tarihi zorunlu muydu?
İktisadi düşünce tarihi zorunlu değildi ama iktisat tarihi zorunluydu Ceyhun. E, iktisadi düşünce tarihi zorunlu değildi ama e, politik iktisat dersi vardı. Yani direkt olarak Marksist iktisadın öğretildiği.
Anladım.
E, şimdi şöyle, yani e, bu dersler neden önemli? Bir kere çok insanlar bu iki dersi karıştırıyorlar. Sanki aynı şeymiş gibi e, algılıyorlar. Onu açıklayalım. Yani bana da komik geliyor biraz ama iktisadi düşünce tarihi farklı e, düşünce akımlarının, farklı iktisat okullarının e, çıkışını anlatan bir ders. Yani farklı düşünce okullarını anlatan bir ders ve onların işte nasıl, ne zaman, ilk ne zaman çıktığını anlatan bir ders. E, iktisadi, iktisat tarihi de e, tarih daha iktisat çerçevesinden anlatan bir ders. Şimdi bu dersler aslında birbirini tamam.
Hatta orada pardon sözünü kestim şey Reşat Kayalı bizim iktisadi düşünce tarihi hocamız Boğaziçi'nden sözü vardı. Ee, ben öğrenciyken e, YÖK veya işte üniversite arası kurul doçentlik dosyaları gönderirken ki kendisi işte iktisadi düşünce tarih, tarihi çalışıyordu. İktisat tarihi değil. Hep ona iktisat tarihi dosyaları gönderiyorlarmış. Hani nasılsa benzerdir. Hani iktisadi düşünce tarihi biliyorsa onu da biliyordur. O da ona da o dosyaya da baksın diye. O da böyle sinir oluyordu ona. Hani ben anlamıyorum iktisat tarihinden, bana niye bu dosyaları gönderiyorlar diye. O anekdotu da burada da söyledim.
Evet evet onu onun karıştırılması bana da biraz komik geliyor ama çok yaygın galiba.
Bir tanesi şey de söyleyeyim.
Ee,
Bir tanesi History of Economic Thought.
Hı.
İktisadi düşünce tarihi, öbürü economic history, iktisat.
Evet, aynen öyle. Ya aslında birbirini tamamlayan dersler bir açıdan baktığın zaman. Çünkü e, her iktisat, yani şimdi iktisadi düşünce tarihi dersinde e, anlatılan her düşünce okulunun e, çıkışının bir tarihi bir şeyi var. E, e, şey, arka planı var. Yani mesela baktığın zaman Marx'ın çıktığı döneme mesela, bir dönem İngiltere'de gerçekten işte üretimde çok ciddi artış varken ücretler bayağı sabit gidiyor. Yani önce üretim çok hızlı artıyor, ondan sonra ücretlerin artışının çok, yani aynı dönemde çok sabit gittiği bir dönem var. Sonradan ücretler artmaya başlıyor İngiltere'de. Şimdi Marx tabii bunu görüyor, işte bakıyor, işte bir yanda üretim artıyor, diğer yanda ücretler aynı şekilde artmıyor. Ona göre bir teori yazıyor. E, o, veya işte ne bileyim Keynes yaşadığı dönemde e, büyük bunalım oluyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz bunalımı. E, tabii yani ondan sonra büyük bunalımın üzerine işte e, işsizliğin olduğu bir e, iktisadi konsept getirdiği zaman tabii o farklı bir şekilde tutuyor. Veya krizlerin öne çıktığı bir iktisadi konsept getirdiği zaman tabii o popüler oluyor. Veya en son işte Piketty mesela. Kapital kitabı neden e, çok sattı Piketty'nin? Yani neden bu kadar popüler oldu? Çünkü şu anda artan gelir eşitsizlikleri, artan özellikle e, e, en zengin yüzde birlik kesimin e, gelirleri hem çok ciddi sorun, hem yani çok da popüler bir sorun. E, dolayısıyla tam da yani Piketty'nin kitabı e, bu yüzde birlik kesimin e, şeyini açıklıyor yani e, gelirindeki artışı açıklamaya çalışan bir kitap. Yani her iktisadi e, düşünce okulunun çıkışında bir ar- arka plan var. E, o arka planı da anlamak önemli bence. Tabii iktisat tarihi sadece bu açıdan önemli değil. Yani aynı zamanda iktisat e, tarihi şu açıdan önemli. Her deneyim aslında bir e, doğal deney gibi. Yani biz iktisatçı, kimyagerler gibi deneyler yapamıyoruz tezlerimizi e, doğrulamak için. Fakat e, geçmişte ne olduğuna bakarak bugüne dair belli çıkarımlarda bulunma şansımız var. E, o yüzden aslında iki derste bence önemli. E, daha iki derste aslında e, daha çoğulcu yaklaşımları desteklemek için de önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, ben de yani iktisat tarihinde, iktisat düşünce tarihinde e, lisans müfredatlarında mutlaka yer alması gerektiğini, zorunlu ders olması mı tartışılır ama e, yer alması gerektiği kanaatindeyim. Zorunlu ders bence olmak zorunda değil yani illaki. Keza doktorada da zorunlu ders olması bence gerek bence gerekmeyebilir ama seçmeli olarak buluna, bulunması gerekir diye düşünüyorum ben de.
Bence olmalı açıkçası. Yani en azından birisi olmalı. Hı hı. Bence olmalı çünkü insanlar, yani öğrencilerin biraz daha e, geniş açıyla bakabilmeleri için olaylara en azından birinin olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Anladım. Yani belki o olacaksa o zaman iktisadi düşünce tarihi bence iktisat tarihine göre biraz daha ağır basıyor sanki ama tabii bilmiyorum. Yani tartışılabilir bir şey tabii.
Peki.
Ee, evet, herhalde söyleyeceklerimiz bu kadar bu konuyla ilgili. Benim daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. Ee, yine aslında biraz belki ileride e, şeyi de konuşuruz.
Benim de.
Yani işte dünyadaki programları spesifik olarak da konuşabiliriz. Hangi okullarda iktisat eğitimi nasıl veriliyor? Ee, işte dediğimiz gibi farklı okullarda bulunduk. Farklı görüşlerin daha domine olduğu okullarda eğitim aldık Cem'le. Ee, hani belki biraz bunları da ilerleyen videolarda, hemen haftaya değil belki ama ilerleyen haftalarda böyle bir videoda yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, teşekkürler Cem katıldığın için. Ee, e,
Teşekkürler izlediğiniz için. Umarım izleyenler de memnun kalmıştır. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
evet. Görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz herkese.